Bugün e, yaz yaz eşyaları almaya geldik. Hadi girelim. Um, buradan poşet alalım. Takla. Um, iki tane poşet alacağım çünkü lazım olacak benim için. Um, bir tane havuz oynamak için top alacağım. Diğer kendisi sığmıyor. En son sipariş ederek veririm. Ya da paketlerim. Heh. Şimdi şu, bunu paketleyeyim. Bir dakika. Ya koyulmuyor. Neyse ben bunu sonra alırım. Şu mayı alacağım. Bir de havlu alacağım. Tamam. Bir de um, şunu alayım. Yok sığmıyor. Evet arkadaşlar şu an um, çok hızlı konuşuyorum. O yüzden kusura bakmayın. Şu an şunu paketleyelim. Heh.
Dedi ya ölümse ölüm dedi, ben hatam yok dedi, gelin bana dedi.
Oldu. Oldu. Hayır.
Ölümse ölüm, o onları tehdit etti abi, biz onları tehdit etti. Dedi ölümse ölüm dedi, ben ölmeye razıyım dedi.
Olmadı. Onun gibi küçük yapmam lazım.
Gelin dedi, ben buradayım, yerim belli. O ona mesaj gitti, ölümse ölüm, ölüm öldüreceğiz ya, ya öldüreceğiz ya onu öldüreceğiz.
Oldu. Ondan sonra şunu alacağım.
O Ölümse ölüm.
Paketlenmiyor.
Kim demiş öyle bir şey?
Çok şaşırdım.
Hangi?
Evet, bravo.
Ömer amca. Şimdi ben dedim ya, ben dedim hani dediler ya hani çilingir çağıracakmış yoksa hani ev vermeyecekmiş. Dedim vermese de kan dökülüyor ya, ben dedim ya.
Başka eşya yok çok az.
Mesajı ben yolladım. Sonra Ömer işte arayınca bu kavgadan sonra. Ömer dediler ki ölümse ölüm dedi. Ben buradayım, gelin istiyorsa öldürün beni. Ama dedi ben oyu vermem. İsterse gelin beni öldürün demek ne demek?
İnşallah yumuşamıştır da.
Yumuşa, yumuşamadı da korkusuna verecek.
Hani şey yapacağız.
Arkadaşlar diyeceksiniz şimdi neden e, sürekli paket değiştiriyorsunuz?
Ölümse ölüm bak, bak öldüreceğiz. Ya biz onları öldüreceğiz ya onlar bizi öldürecek.
Onun gibi küçük yapıyorsunuz paketi. Çünkü e, sığmıyor eşyalar. Ay neyse arkadaşlar parasını ödeyip çıkalım. Ödeyelim. Tamam arkadaşlar başka bir videoda görüşürüz. Yani yazın gideceğim. Bay bay.